Hikayenin adı, Gölgenin Ardında. Beş kız arkadaş, uzun süredir görmedikleri lise arkadaşlarıyla buluşmak için bir araya gelir. Ayşe'nin ailesine ait olan, şehir dışında izole bir köy evinde geceyi geçireceklerdir. Soğuk Kasım gecesi, sisler içinde kalan bu eski taş ev, içerideki alkol şişeleri ve kahkahalarla kısa süreliğine sıcak bir sığınağa dönüşmüştür. Ancak gecenin ilerleyen saatlerinde, sohbet giderek daha cesur bir hal alır. Duydukları bir efsaneyi birbirlerine anlatmaya başlarlar, cin çağırma oyunu. Cesaret isteyen bu oyunu oynamaya karar verirler. Seansın başlangıcı. Masaya bir ayna yerleştirirler ve karanlıkta sadece birkaç mum yanar. Daire şeklinde oturup ellerini birbirine kenetlerler. Ayşe, cep telefonundan bulduğu bir çağırma ritüelini okuyarak seansı yönetir. Kelimeler ağzından çıktıkça evin içinde rüzgar gibi hafif uğultular yankılanmaya başlar. Sanki görünmeyen bir varlık odanın içinde dolaşıyordur. Arkadaşlardan biri, Gülşah, istemsiz bir şekilde gülmeye başlayınca Ayşe kızar. Ciddiyetle yapmazsak işe yaramaz. Sus ve odaklan. Ritüel tamamlanır. Mumların alevi birdenbire titrer ve ardından sönüverir. Oda buz gibi olur. Hiçbir şey söylemeden bir süre beklerler, ancak görünürde hiçbir şey yoktur. Arkadaşlar alkolün ve hayal gücünün oyunu olduğunu düşünüp gülüşmeye başlarlar. Tam o sırada, aynanın üzerinde bir el izi belirir. İlk hedef, Ayşe. Gece herkes dağılır, kimisi kanepede uyuyakalır, kimisi odaya geçer. Ayşe uyuyamıyordur, seans sırasında hissettiği garip duygular hala içindedir. Sıkıntısını bastırmak için mutfağa gider, bir bardak su içer. O sırada camın dışında bir hareket fark eder. İlk başta bunun sadece rüzgarda savrulan bir dal olduğunu düşünür ama tam camın kenarına geldiğinde o şeyi görür. Dışarıdaki şey insan şekline benzeyen ama gölgeden yapılmış gibidir. Yüzü yoktur ama Ayşe'ye baktığını hisseder. Arka odaya koşar, ancak ışığı açmayı unutur. Kapıyı kapatır kapatmaz odanın içinde nefes sesleri duyar. Arkasını döndüğünde o gölge yaratık tam arkasındadır. Ayşe'nin çığlığı gecenin karanlığında yankılanır ve aniden kesilir. Diğerleri uyanıyor. Ayşe'yi bulamayan arkadaşları panikle evin içinde dolaşır. Onu bulduklarında banyoda, sanki biri kafasını lavaboya bastırarak boğmuş gibi görünüyordur. Gözleri açık, ağzı korkudan donmuş bir şekilde kalmıştır. Arkadaşlar polise ulaşmaya çalışır, ancak telefonları çekmiyordur. Gülşah'ın trajedisi. Gülşah, Ayşe'nin ölü bedeniyle fazla yakın durduğu için dengesini kaybeder ve aynanın karşısına düşer. Ancak aynada kendi yansımasını göremez, onun yerine, içeriye doğru bakar gibi görünen başka bir varlık vardır. Aynadaki eller birden dışarı uzanır ve Gülşah'ı içeri çeker. Diğer kızlar sadece Gülşah'ın kaybolduğunu görür ama aynanın diğer tarafında onun çığlıkları yankılanıyordur.
Sıra sıra gelen ölüm, bir sonraki kurban Merve olur. Evden kaçmak için diğerleriyle birlikte kapıya yönelir ama kapıyı açar açmaz karanlık bir güç tarafından eşiğin dışına sürüklenir. Arkadaşları onun peşinden koşar, ancak kapının önüne geldiklerinde Merve'nin boynunun garip bir şekilde kırılmış olduğunu görürler. Zeynep ve Ebru, evde kilitli kalırlar. Panikle eski dualar okumaya başlarlar, ancak Ebru aniden konuşmayı keser. Gözleri boş bir şekilde ileriye bakar ve, "O bizi izliyor," diye fısıldar. Gözlerini arkaya döndürerek yere düşer ve boğulma sesi çıkarmaya başlar. Zeynep onu kurtarmaya çalışır, ancak görünmeyen bir güç Ebru'nun boynunu sıkarak tamamen hareketsiz hale getirir. Final, Zeynep, artık yalnız kalan Zeynep, sabaha kadar dua ederek oturur. Ancak evin duvarlarından gelen tırmalama sesleri, kapının ardında yankılanan ayak izleri ve hiç görmediği bir varlığın sürekli kulağına fısıldaması onu çıldırtır. Gözlerini kapattığı anda bile bir gölge varlık belirir. Güneşin doğmasına dakikalar kala, evin içinde duyulan son ses Zeynep'in çığlığı olur. Sabah köylüler, eve geldiklerinde hiçbir iz yoktur. Beş arkadaşın cesetleri kaybolmuştur. Ancak aynanın üzerinde, kanla yazılmış şu kelimeler okunur. Giden geri gönderilmez. Belki de varlık hala çağrıldığı bir başka kurbanı bekliyordur. Kim bilir?